Ama koşu kız var o da asla. Hayız koşu. Yürek kıyınadı, kıyınadı, kıyınadı. Haa, koşu. Böyle gittik mi? Geçti her zaman. Yürek kıyınadı, kıyınadı, kıyınadı. Mehrin kımsadı, kımsadı, kımsadı. Kadrım ya yetmedi, yetmedi, yetmedi. Be qadrimga yetmadi yetsmadi yetmadi bevafoyot bedafoyot bo'lajak ustozim xudo xohlasa man o'zimi tanishtiray buyo ustozim bo'ladi xudo xohlasa yangi shogirdiman ismim jaloldin